Ay, ay. Şimdi sözde yayın var. Bakalım. Bilmem ne bilmem ne. Evet şöyle. Hop. Dur yanlış oldu. Şunu şöyle yapalım. Şimdi şunu şöyle yapalım. Buraya girelim. Yeni güncellemeyi inceliyoruz. Yeni güncellemeyi istiyoruz. Şöyle bir tane bağlantı. Hop. Şöyle paylaş diyelim. Buraya gelelim. Aleykümselam Emre. TikTok'tan ban yedik la. TikTok'tan ban yiyince buraya geldim öyle, senin canım sıkıldı. Tık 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 tık. Lollipop mu sihir mi yoksa? Bence şey güzel ya, sevgililer günü kalsın. Güzel şeylere gelmiş. Yeni Zula Pes falan filan. E, iyi la. <laughs> O da iyiymiş. Zula Pes'te şey gelmiş. Şöyle siber güç destesi gelmiş. Burada değişik bir şey var. Jeton marketine neler gelmiş orada onlara bakacağım. Ya bu arada şey gelmiş. PUBG Mobile'deki gibi günlük giriş ödülü veriyor artık. Yani şöyle bir gün, iki gün, üç gün, yani 7 gün boyunca hani PUBG Mobile'e girince bir şey veriyor ya. Zula'da da aynı mantık olmuş. Güzel olmuş aslında. Karakterlerden yeni şeyler gelmiş. Burada ama bir tane şey niye 40 bin şey ya? 30 bin Zula altın çok fazla. Neyse biz başlayalım öyle sen bir girelim. Emre biz zamanda PUBG oynarken sen gelecektin. Biz hepimiz PUBG bıraktık, sen ondan sonra PUBG'ye geçtin kendi kendine. O zaman da anlamı kalmadı.
Hop. Çekil bakayım. Ya bak, girer girmez ilk maçın ya ne flash atıyorsun kardeş ya. Ya Allah belanı vermesin. Nereden sıkıyorsun ya? O flash atanın bak işte. Girer girmez sinir oldum. Burada da ilk maç. Ne kadar tuhaflar ya. Ama bir insan niye burada flash kullanır ya? Kanka git şeyde kullan. Arkamda adam var farkındayım. Lan ne sıkıyorsun bana? Şurada bir Eşref dayı geliyor şu an. Onu alacağım da. Gel bakayım. Ölmüşler Eşref. Şöyle bir kalp gelmiş. Sprey falan ama çok değişik ya. Çok şey değişmiş. Bu arada şu oyun sesini biraz açayım. Nasıl geliyor bilmiyorum tabi. Ya reis. Vuramadım. Şu MPT'yi bir alalım elimize. Oğlum o karakter kimden belli değil ki, onu anlamadım kanka ya. Çok çok küçücük gözüküyor karakter. Çok ince gözüküyor. Yeni gelmiş herhalde. Aa bu ne lan? Oo kanka yok. Reklama girmez şimdi. TikTok'tan yediğimiz gibi buradan da yemeyelim. Reis bak 1 2 3 Kobe güm. Ben niye vuramıyorum adamları hala onu anlamış değilim. Ya şu küçücük incecik karakter hala çok sinir oldum ha. Bizden mi değil mi? Düşman mı? Oğlum bu nasıl efekt la? Bak işte kanka ben bunu bilmiyorum işte bak şu ip incecik karakter getirmişler ya. Cidden ben bunları bilmiyorum. Düşman mı bizden mi? Random sıkıyorum bazen sıkmıyorum. Çok tuhaf ya, ciddi diyorum çok tuhaf. Neyse bir reklam yapak. <laughs> F7. Ha, ama bu hesapta susturma banı vardı doğru. Dırırı. Kanka kim nereden sıkıyor? Vallahi oynamayı da unutmuşuz ha. Fazla iyi oynayamıyoruz. 6 kilimiz var.
Kanka. Ah ah. Vay be. Kanka bak şuraya bir tane bomba attın. Yemedi adam. Ne yapıyorsun da burada? Oğlum çok fazla bomba atan var la. Buradan bekliyoruz. İnşallah bıçak yemeyiz arkadan. Bak şu karaktere sinir oldum. Gel la buraya. Kanka çekil bakayım. Kanka bir can bak bir can. En tilt olduğum şey bu oyunda. Bir de o adam orada nasıl ölmedi? Ya al şu bombayı da sen de rahatla ben de rahatlayayım. Heh. İlginç. Kanka ya bak kurban olayım buraya niye silahla koşuyorsun? Ne oldu, maç bitti. Şu oyuna gelen özelliği sevmiyorum. Maç bittiği zaman drop giriyor. Ya drop girerek oyun bitiyor. Çok tuhaf olmuş. Şimdi nişancı diyor. Gemi diyor. Herkes tek favela diyor. Herkes tek yapamayız hocam ya şu an. İnternet kafe sabotaj. Kanka başka map mi yoktu? Çok ciddi diyorum. Yani bu arada niye karşı tarafı full güçlü verip de bu taraf niye çok güçsüz olmuş onu anlamadım. Düğün salonu. Girelim kanka. Hadi biz de girelim. Şuradan Instagram'a girelim. Evet, Instagram'dan buraya geldik. Kim önde? O maç bitmiş lan. Bak yine çok adaletsizlik bir şey olmuş. Yok lan normal. Ya reis. Ya kurban olayım 8 levelsin. Senin bu proların arasında ne işin var? Ya cidden anlamıyorum ya. Ama dur şimdi ben geldim. Her şeyi değiştireceğim. Bakalım 15-15 olacak mı veya 14-14'e? Ne olacak bakalım. Belki de direkt ben de öleceğim. Büyük konuşmamak lazım. Çok tuhaf ya ciddi diyorum. Bombam bile gitmedi. Yapma.
Kanka erkek buradan gelecek değil mi? He ya. Onda bir zahmet alın artık ha. Ya ben geldim. Maçın kaderini değiştirmeye. Hadi bakayım. Gelin lan. Gel. Ray, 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 ray. Bak bombanı şuraya attım. O sniper'a kafa tutulmaz. Hocam ses kasamıyorum. Buradan shift'e de gidilmez. Hocam run kaç. Ne olursa olsun kurmasına izin vermedim. Kursaydı işler değişirdi hocam. Kafama bomba geldi. Kanka nereden geldi anlamadım ama. Ya bizim base'de ya da gel la buraya. Yat la aşağı yat. Bomba bölgelerini koru. Çekil bakayım, koruyalım. Lan maçı çeviriyoruz ha. Ya bu kurban olayım. Niye önümü kapatıyorsun ya? Niye sis atıyorsun? Bir de adamlara yarayacak şekilde atıyor. Adamların işine yarıyor. Vay ay. Kurma lan bomba bomba. Maç GG. Başaramadık usta. Yapma. Ya uf. Daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım? Daha ne yapayım ya? Hı? Daha ne yapayım?
Aranıyor Mardin. Ya ben kocaman map'ten oynanmaz ki. Ray ray ray, herkes tek bıçak. Bıçak bıçak bıçak. İnşaat taarruz başladı. Geldim. Geldim. Arananı öldür. Öldürelim. Ben geldim buraya ben. Ananı avradını bu. Tövbe estağfurullah. Tüh, öldük. Aslında buraya güzel bir MPX gider mi? Bakacağım, yakın yakın mesafe silahı ya. Eren'e öldür. Arananı öldür. Ya tövbe estağfurullah. Hocam bir aranamadık be. Yaranamadım yavrum. Sana yaranamadım. Ay ay. Zor. Olursun ölür. Ya ne oldu lan ha? Ya 158'imiz var. Bir de MPT deneyeceğim la. Aranan öldür. Ya reis çık şöyle. Hocam diğer tarafa mı gitsek burada mı kalalım diye düşünüyorum acaba. Şimdi diğer tarafta çok savunmasız. Neyse orada biz arandığımız zaman da illa. Ya hay aman koyayım ya. Çok tuhaf değil mi la? Benim sesim gelmiyor değil mi? Geliyor. Ha, geliyormuş. Ya o kadar kişi içinde, tamam mı? O kadar kişi içinde ben nasıl şey oldum? Çok merak ediyorum.
Glupavitano. Al MPX'i, al MPX'i. Sen benim üzümlü kekim. Oğlum MPX vurmuyor la. MPX. Ya amına koyayım.